Bu iş çözülmez. Ben bunu her taraf için söylüyorum, bir taraf için söylemiyorum. Bazı noktalarda taviz verilecektir. Bazı noktalarda uzlaşılacak, ortak bir zemin aranacaktır.
Bu noktada Sayın Esmer, M H P, işte B D P ve C H P arasında bir kader birliği oluştu bir anlamda.
Her istediğimiz olmaz. E öyle çok geçici kader birlikleriyle sorun çözülmez <laughs> yani.
Onlar uz işte bir, bir uzlaşırlar mı bilmiyoruz. Onları dinleriz ama siz bu uzlaşmayı...
Temel yaklaşımlar da önemli burada.
Evet.
Tamam, yani kader birliği şöyle oluştu. İşte hepsinin milletvekili olamayan, e, milletvekili olan ama olamayan, e, seçilen, ama ne olacak birlikte hareket etseler ne yapacaklar?
İşte bir, birlikte hareket edebilirler mi sorularını kendilerine soracağız ama.
Yani parlamentonun büyük çoğunluğu, onlar da üçü bir araya gelse de çoğunluk olmuyor. Çoğunluğa yaklaşılmıyor bile, çoğunluk olmuyor değil, yaklaşılmıyor bile. Şimdi bu durumda zaten o kadar birliği olsa bile ki emin değilim, e, fazla bir işe yaramaz.
Olmuyor zaten.
Hocam burada bir virgül koyalım tabii, geleceğim Faruk Bey, özür diliyorum sizden ama
Ya Hatip Dicle için M H P'nin koyduğu tavır ortada.
Vallahi ben söz istiyorum.
Süheyl,
Olmuyor zaten.
Olmuyor işte,
bir, tamam tamam
Olmuyor.
onu diyorum, olmuyor.
hemen geleceğim.
Sühe, Süheyl Bey'den önce ben bir, bir şey söyleyeyim. Ondan sonra Süheyl Bey'e, Sayın Batum'a, çünkü Sayın Batum'a da bir soru yönelteceğim.
Süheyl, evet Sayın Batum, Faruk Bey sizin söylediklerinizle ilgili olarak işte bazı yorumlarda bulunacak. Siz Ankara'da kendinizi biraz yalnız hissetmeyin lütfen. Bizim bir yandan da işte gözümüz kulağımız sizde, hiç merak etmeyin.
Tamam, Şimdi
Faruk Bey size bazı şeyler söyleyecek. Faruk Bey dinleyelim, hemen size gelelim.
e, Sayın Batum'a, Sayın Batum'a soruyu yöneltmeden önce şunu bir söyleyelim. Üç tane meseleyle karşı karşıyayız.
Buyurun.
Bir tanesi Hatip Dicle'nin milletvekilliği durumu düşürülmüş olması. İkincisi tutuklu sekiz milletvekilinin serbest kalmaması. Üçüncüsü Sayın Ahmet Türk'ün de içlerinde bulunduğu otuz e, bağımsız milletvekilinin meclise gelmeyecek olması. Şimdi üç tane meseleyle karşı karşıyayız.
Evet.
Şimdi iktidar partisi diyor ki benim bu işte bir dahilim yok diyor. Ben diyor bu krizi önceden öngördüm. Yani e, bu tutuklu kişilerin milletvekili adayı yapılması her zaman bir riskti. Hı hı. Bu partiler bu riski göze almışlardır. Yargı organları da bir karar vermişlerdir. Şimdi ben sayın muhalefet temsilcilerini dinlediğim zaman Sayın Batum dedi ki AK Parti'nin yerleştirmek istediği bir faşizan düzenle karşı karşıyayız. Sayın Ahmet Türk diyor ki AK Parti'nin bir oyunudur bu, Y S K'nın değildir diyor. Sayın Devlet Bahçeli ise diyor ki güdümlü yargının milli iradeye hukuk dışı müdahalesi. Şimdi baktığınız zaman manzaraya muhalefet partileri de böyle diyorlar. Şimdi bir defa Hatip Dicle'nin milletvekili konusunda benim de şahsi kanaatim muhakkak surette Hatip Dicle'nin milletvekilliğinin önünün açılması gerekir. Bu arada bir haksızlık yapılmıştır. Hı hı. yetmiş beş bin oyla kaldı ki seçim öncesi durumu biliniyor Yüksek Seçim Kurulu tarafından. Dolayısıyla biline biline e, seçime sokulmuştur. Bu yenilenmesi gerekir. Tutuklu milletvekillerinin durumu. Bakın Sayın Süheyl Batum da hukukçu. Önümde İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin dokuz sayfalık gerekçeli kararı var. Mahkeme diyor ki ben neden diyor Mustafa Balbay ve Mehmet Haberal'ı tahliye etmedim diyor. Hı hı. beşinci sayfadan okuyorum Sayın Batum.
Anayasanın Ceza Muhakemesi Kanunu yüzüncü ve devamı maddelerinde diyor, bir kişi milletvekili seçildiği zaman tahliye edilir diye bir gerekçe yok diyor. Anayasanın ve kanunların bana vermediği bir yetki ben kullanamam, kullanamam diyor. Ben o zaman şunu sorarım. Sayın C H P ve Milliyetçi Hareket Partisi seçimden önce niçin bir kanun teklifi vermediler meclise? yüzüncü madde ile ilgili bir kanun teklifi verirlerdi. Derlerdi ki bir kişi milletvekili seçildiği takdirde bu bir tahliye gerekçesidir.
Evet.
Bunu yap yapabilirlerdi.
Yalnız müracaat orada değil.
Bir dakika hocam.
Milletvekili seçildiği için tahliye edilsin müracaatı yok.
Hayır hayır müracaat.
Ama ama o, o çok önemli.
Hocam müracaat o istikamette.
Tutukluluk sebepleri ortadan kalkmıştır diye bir müracaat var.
E tamam hayır. Hayır ama bu sefer mahkeme reddetseydi o zaman dönüp mahkeme diyecekti ki ya mahkeme siyasallaştı filan. Şimdi bakın böyle işin içinden
Hayır, deliller toplanmadı diyor. E, delil toplanmamışsa niye tutukluyorsun o zaman?
Ahmet Bey sadece o değil. Bakın burada mesela mahkeme mahkeme başka şeyler de söylüyor.
Delil yoksa. İşte bu tartışma yarın başlayacak.
Hayır.
Evet yani tabii hepsini biliyoruz, o kararları şeyi biliyoruz tabii.
Mahkeme başka şeyler de. Şimdi Sayın Türk mesela üç bin beş yüz kişi tutuklu dedi. Bu öteden beri sürmekte olan bir siyasal mücadele. Sayın Türk ve arkadaşları bir siyasal mücadele veriyorlar. Diyorlar ki bu bir siyasi davadır. O halde
Ama diyor ki Sayın Türk aynı zamanda on iki Eylül döneminde bile bu kadar çok tutuklama yapılmamıştı değil mi? Doğru anladım efendim. Bu dönem, son dönemde daha fazla bir tutuklama.
Evet, bunu araştırabilirsiniz. O dönemdeki
Diyarbakır
Terörle mücadele kanunu.
cezayla sonuçlanan ayrı bir şey işkencede.
cezaevinde beş yüz bin kişi işkenceden geçti Sayın Türk.
Ben biraz önce söyledim.
E tamam.
Hüküm giymedi diyor.
Dua ediyorduk hüküm açısından.
Daha henüz burada da hüküm giyen yok.
Bak askeri mahkeme.
Şimdi ben e, tasvip ettiğim anlamında söylemiyorum Sayın Türk.
Biz Kürt coğrafyasında yüzde sekseni bugün cezayla sonuçlandı davalar.
İzninizle ben tamamlayayım.
Bir istatistik bilgileri
Peki toparlayın,
Şimdi ben şunu toparlayayım.
toplayabilirsiniz buradan.
Sayın, e, Sayın Batum'a da sorum yok.
Süheyl Bey'e gidelim.
Şimdi bakın bu bir gerek, bu yeni bir problem değildir.
Sonra Sibel Hanım
C H P iki tane Ergenekon sanığını aday yaparak, M H P bir kişiyi aday yaparak, B D P altı tane K C K sanığını aday yaparak bu mücadeleyi parlamentoya taşıma kararı almışlardır. Dolayısıyla bu bir siyasi meseleye dönüşmüştür. Yani bu bir riskti, bu risk alınmıştır ve bu mücadele anlaşılıyor ki devam edecek. Şimdi Sayın Batum demin soru şu.
soruyu alayım, hemen gidelim.
Şimdi soru şu. Sayın Batum demin dedi ki son atama kararnameleriyle yargıda bir şey yapılmıştır. İşte e, Yargıtay tetkik hakimleri, Yargıtay savcıları görevden alınmış, başka yerlere istekleri dışında tayin edilmişlerdir.
Evet.
Şimdi bugüne kadarki uygulama e, ya baktığımız zaman mesela o zaman şunu soralım. Yargıtay savcılığı ve Yargıtay tetkik hakimliği bir imtiyaz mıdır mesela? Bir kişi diyelim ki Yargıtay savcısı ise, Yargıtay tetkik hakimi ise ilelebet o görevde mi kalacaktır? Kaldı ki mesela o insanların Yargıtay üyeliğine atanma oranına baktığımız zaman geçmişte bu kişilerin adeta bu postların, bu makamların Yargıtay üyeliğine atanmak için bir basamak gibi kullanıldığını görüyoruz. Mesela bir kararname açıklanıyor, Yargıtay diyelim ki otuz tane Yargıtay üyesi tayin ediliyor. Bakıyorsunuz on beşi Yargıtay savcısı, Yargıtay tetkik hakimi. Halbuki İstanbul'da mesela bin beş yüz civarında hakim savcı var. Birinci sınıfa ayrılmış olanları mesela dört yüz beş yüz. Hiç göremiyorduk.
Peki.
O bakımdan yani biraz çift taraflı bakmak lazım.
Peki buyurun Sayın Batum.
Efendim şunu söyleyeyim, bir kere A K P Türkiye'yi dedim, e, faşist bir ortama götürdü. Faşizan baskı ortamına götürdü dedim. Çok basit. E, yani gerekçesini de söyleyeceğim. Bakın bir saattir tartıştık. Bir saatin sonunda, en sonunda bir Yılmaz Hoca dedi ki bu bir anayasa sorunundan daha çok algılama, bir uygulama sorunudur dedi. Bir de Faruk Bey dedi ki üç tane sorunu birbirinden ayırmamız lazım dedi. Şimdi dikkat edin. Dünyanın hiçbir ülkesinde şöyle şimdi söyleyeceğim bir şey olamaz. Bakın, durumlar birbirinden farklı dedim. Hatip Dicle'nin hakkında kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı vardır. Onu tam bir buçuk saattir tartışıyoruz. Fakat şunu tartışmıyoruz. Anayasayı tartıştık, anayasanın on iki Eylül anayasasını tartıştık, dar geldi, bol, gel, bol geldi. Şimdi elimizde üç kişi var. Sayın Balbay, Sayın Haberal ve Sayın Alan ve bunların hakkında hiçbir mahkumiyet kararı yok. Hiçbir mahkumiyet kararı yok. Hiçbir hukuk e, hüküm yok haklarında verilmiş. Şimdi bakıyoruz, sadece bizim anayasamızın otuz sekizinci maddesinin değil, bunu çok iyi ayırmak lazım birbirinden. Hepsini birbirine katırıp bunlara bir çözüm üretelim demek sorun değil. Üç kişinin hakkında hiçbir hüküm şu anda yok. Ve hukukun en temel ilkelerinden bir tanesi de masumiyet karinesi. Yani bir kişi mahkum olmadan, kesin hüküm giymeden suçlu ilan edilemez hükmü. Bu hukukun temel ilkelerinden. Bırakın anayasanın hükmü olmasını. Şimdi bu hüküm ortada dururken biz iki tane yargıç geliyor ve bir karar veriyorlar. Bunu bir buçuk saat sonra tartışabiliyoruz. Şimdi dikkat edin, birbirinden ayırın. Hakimler gerekçeleri sürmüşler. Balbay, Haberal ve Alan için.
Evet.
Gerekçeler Sayın Faruk Bey'in söylediğinden tamamıyla farklı. Tamamen hukuk dışı. Tamamen hukuku zorlayarak, hiçbir anlam ifade etmeyen, hiçbir hukuki geçerliliği olmayan bir gerekçe. Şimdi açın bakın gerekçeyi. Bir uzun uzun anayasanın seksen üçüncü maddesini on dört ile bağlantısını saymış. Hiç kimse seksen üçüncü maddede bunlar dokunulmazlık kazansın, Balbay'a Haberal'a dokunulmazlık verin filan demiyor ki. Birinci günden de söylemiyor. Bizim dokunulmazlıkla kabul ediyoruz. Tamam.
Anayasayı değiştiririz ayrı. Bizim şu anda bir anayasayla sorunumuz yok. seksen üçüncü madde on iki, peki bunu hukukçu olmayanlar bilebilir, bilmeyebilir. Aa ya dokunulmaz değil mi diye tartışabilir. İki tane yargıç bunu bilmez mi? Gelin hukukun masumiyet karinesine. Anayasanın otuz sekizinci maddesinde yazmış, yazmasına gerek yok. Hukukun temel ilkesidir diyorum. Ne yüzüncü madde ne devamı masumiyet karinesinin önüne geçemez. Anayasanın temel ilkesidir bu. Temel işkence yapılmaz gibi bir şeydir bu. E, ilkedir. Aa bizim maddede böyle tam bir yasak yok. O yüzden ben işkenceyi var zannettim diyemezseniz sizin tutup iki tane yargıcınız da şunu söyleyemez.
Hocam bakın.
Bir dakika şunu bitireyim lütfen.
Hocam. Hocam bir şey söyleyeyim.
Bakın diyor ki del, bir dakika hemen Faruk Beyciğim söyleyeyim şunu. Deliller toplanmadı diyor. Yahu üç yıldır savcıya bağlı e, kuvvetler, e, e, polis üç yıldır delil toplayamadıysa biz ne diyoruz zaten? Elinizde ne delili var da bunu tutukluyorsunuz diyoruz. Hakimler kendileri diyorlar ki daha toplayamadık delili. üç yıl sonra bırakın delilleri. Bu delillerin toplanmamasının suçunun sanıklara yükleneceği gibi bir düzenleme hukukun neresinde var?
Hocam bakın siz milletvekili seçildiniz.
Bir, iki tane hakim bunu bilmez mi?
Siz milletvekili seçildiniz.
Üç.
E, hocam bir şey söyleyeyim de devam edin yalnız.
Üç.
Siz milletvekili seçildiniz.
Üç. Bir dakika Faruk Beyciğim.
Ama şu yüzüncü maddeyle ilgili bir şey söyleyeyim. Bakın siz Ergenekon davasıyla da çok yakından ilgileniyorsunuz.
Hemen şunu da söyleyeceğim. Hemen onu da söyleyeceğim.
Bu davayla da en yakından ilgilenen C H P milletvekilisiniz.
Faruk Bey. Hemen onu da söyleyeceğim.
Meclis açılınca bir kanun teklifi verin.
Bakın. Bakın şunu söyleyeyim.
Meclis açılınca yüzüncü maddeye bir ilave kanun teklifi verin.
Bakın.
Deyin ki milletvekili seçilen kişi tahliye edilir.
Bakın Faruk Bey.
Mahkemede etsin. İş işten geçmiş değil ki.
Faruk Bey sizi ikna etmiş.
Teklif verilmekle kabul edilmiş olmuyor yalnız.
Bakın Faruk Bey sizi ikna etmiş. Ve bir dakika bekleyin söyleyeyim. Şimdi efendim seksen üçüncü maddeyi anlatmış hakim yalan.
Hayır bitmemiş.
on dördüncü maddeyle bağlantısını söylemiş, gerçek değil. Gerçek dışı.
Ama yani hakimlere yalan demeyin ama yani.
Efendim demiş ki şimdi gelelim. Delilleri toplayamamış, gerçek değil. Hukuki de değil. En sona gelelim. Şimdi en çarpıcı. Ben de şaşkınlıkla izledim. Diyor ki yüzüncü madde ve devamına baktık biz diyor. Milletvekili olmanın tahliye sebebine e, olduğuna dair bir düzenleme yok diyor. Şimdi ben o hakimlere soruyorum. Bakın sizi bile ikna etmiş.
Hayır beni ikna etmesi...
Hangi tahliye gerekçeleri vardı içinde milletvekili olma yok?
Hangi tahliye gerekçeleri var? Tahliye gerekçesi var mı o maddelerde? Yok. Neden? Çünkü tahliye zaten asıl olandır. Tutukluluk istisnadır. O yüzden o maddeler istisnai yazar. Şimdi bunu siz bilmeyebilirsiniz. Hukukçu olmayan da bilmeyebilir. İki tane hakim yüzüncü maddede tahliye sebebi sayılmadığı için milletvekilliği, o yüzden ben tahliye edemiyorum derse buna ne yapılır? Ya güdümlü yargı demiş e, şey e, Sayın Bahçeli, ya talimatla karar veriyorlar demiş biri. Ben öyle söylemiyorum. Muhakkak koskoca iki tane yargıç talimatla karar verir mi? Güdümlü olabilir mi?
Peki Sayın Batum.
Ama hukuk dışı bir gerekçe uydurdukları, hukuk dışı bir gerekçe ileri sürdükleri açık. Bana o zaman hakimler diyecek ki yüzüncü maddedeki tahliye gerekçelerini sayacaklar veya devamında bak bunlar var A, B, C, D diye, burada milletvekili olmak yok diyecekler. Sayın Didem Hanım, o yüzden ayıralım diyorum. Bu tam bir hukuk dışı gerekçe. Böyle bir tahliye gerekçesi falan yok zaten.
Peki Sayın, Sayın Batum.
Ya
Peki devam et.
Ee, şunu da söyleyeyim.
değiştirin bunu, değiştirin bunu Sayın Batum.
Şunu da söyleyeyim.
Değiştirin, siz milletvekili
Şunu
Say, say,
seçildiniz.
da söyleyeyim.
evet.
Bakın tamamen tamamen hiçbir düzenlemeye ihtiyaç duymayan bir kuralda yaşıyoruz. Sibel İnceoğlu, birazdan sorarsınız yalnız, bu konuda tez yazdı, tez. Şimdi tutuklama sebebi üç yıl. Ya ben böyle düşünüyorum, delil de toplamadım ama delilleri toplayacağım on yıl yirmi yıl diye bir mahkeme karar verirse bu hukuksal bir gerekçe midir? Tekrar söylüyorum. yüzüncü maddede tahliye gerekçeleri arasında milletvekili olmak yok ki diyorsa ve böyle tahliye gerekçeleri yoksa bu hukuk e, hukuka uygun bir karar mıdır? Son sorum şu.
Peki Sayın Batum. Sayın Batum.
Peki bu hakimler, şunu söyleyeyim hemen Didem Hanım bırakıyorum.
Evet. Peki.
Bu hakimler eğer hukuka aykırı bir gerekçe yazdılarsa bunu siz yazabilirsiniz. Bunu hukukçu olmayan yazabilir. İki hakim nasıl böyle bir karar yazdılar? Şimdi bu bir oyun Didem Hanım. Bu bir oyun. Bu oyunda insanların temel hakları gasp ediliyor. Ve şöyle bir şeye getiriliyor. İstiyor musunuz? Hadi gelin anayasayı değiştirelim filan. Burada anayasayı değiştirmeye gerek yok. Değiştirelim.
Şimdi
C H P anayasa önerisini söyleyen tek partidir. Tek partidir.
Peki. Sayın Batum devam ederiz.
Buna rağmen, buna rağmen tamam ama yani insaf, şunu birbirinden ayıralım.
Zamanımız da var zaten. İzninizle biraz biraz ara ara vereyim. Tamam peki sakin olun, biraz ara verelim. Sizin de görüşlerinizi alacağım ama e, Sibel Hanım'a atıfta bulundu.
tabii.
Biraz ara verelim.
Ama yani Sayın Batum, yani Sayın Batum öyle bir noktaya getirdi ki mahkeme hukuk dışı bir karar vermiş.
Ahmet Bey'in de daha söyleyecekleri var.
O bir yorum tabii. Yani bir süre olsa biz de bir şey söyleyeceğiz.
Ama var daha süre, ara aradan sonra geleceğiz.
Tabii tabii var. Tabii tabii. Tabii.
Ahmet Bey'in de daha söyleyecekleri var. Benim onda sorularım var.
Tabii.
Eğer evet. Mesela Öcalan'dan gelecek olan mesajlar kararlarını değiştirir mi? Öcalan eğer meclise girin derse nasıl hareket edecekler bağımsız vekiller ve Kürt meselesi bundan nasıl etkilenir? Çok önemli kritik soru var. Sayın Türk zannediyorum bunların cevabını verecek. Biraz ara verelim. Gerçekten çok önemli.